Merhaba arkadaşlar. Bugün benim adım Samet. Samet, Sam, Sam, Samet. Şimdi video çekeceğiz. Umarım videoya like atarsınız ve abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Ocinos film oyunun devamı. Arkadaşlar umarım video abone atarsınız ha. Üçüncüsü bölümü gelecek ha. Arkadaşlar burada kalmıştık. Ee, şimdi zamanımızı yapalım. Şurada yani yirmi katlı ev yapacağız. Bu bölümde şey yapacağız. Dev bir tane ev yapacağız. Yazacağım. İlk cam. Arkadaşlar bir şuraya, bir böyle, bir böyle, bir böyle. Abi evden ben çıkamayacağız. Lanet olsun. Silah alacaksınız. Buna nasıl çıkacağız biliyor musun? Çıkmamız lazım. Hazır mıyız? Bloket. Hadi bakalım. Maka maka maka. Ya, ya, arkadaşlar. İkinci bölüm diyor. Arkadaşlar işte lanet. İşte ilk bölümümüz burada geçti. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesi için yirmi beş bin like gelirse bu videonun üçüncü, üçüncü bölümü bugün şimdi gelecek. Bu videoları seviyorsanız alttan kalp yollarsanız çok sevinirim. Ve şuraya koyacağız. Bir de şuraya. Ondan sonra Yerine cam alalım. Bir, bir, iki, üç. Tamam. Şimdi zengin olma vakti hazır mıyız? Arkadaşlar evimizi inşa edeceğiz. İlk bölüm bu arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüm gelmesi için ise yirmi beş bin like yollamazsanız ikinci bölüm yok. Bu video bir beş like gelirse bu videonun devamı gelecek. Like'ları bastırın göreyim korkaklar. Like'ları bastırmayana bir daha video çekemeyeceğim. Video çekmemin sebebi ise para kazanacağım. Bir like hiçbir şey olmuyor ki. Rahatına bak. Oh, hiç like atmasın. Bir gün bile like atacaksın ya. Ne olacak ki like atsın, tamam mı? Bu arada Memo like atarsın değil mi? Arkadaşım da e, yanlarında değil mi? Şimdi evimizi bitirdik. Şimdi kapıyı şuradan bir açarsak ya. Lavi. No. Seven. No. I. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Giriyorsun buraya. Güvenlik yapacağız. Asansör yapalım mı arkadaşlar? Bu değil. Arkadaşlar pencereye asansör yapacağız. Şuraya şuraya. Bir de buraya. Bir tamam. Ay. Tamam arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar bir hata oldu da we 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 we. Ne yaptık biz? We love. We love. We we la nine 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 we love. Arkadaşlar bak yaşandı, bu ne? Allah aşkına ya. Arkadaşlar ne yapalım ya? Patlatalım mı? Bir şeyler patlatalım. O zaman alıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan! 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 Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Silahla alacağız şimdi. Silah. Kapısında. Bir şey alıyorsun. Yerden al. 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 Arkadaşlar ben video beğenmiş. Yeter. Çık. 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 Oh. Oha.
Allah deli geçmiş lan. Abi iki burun. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun devamı gelmesi içinse o bir like, umarım bu video beğenmişsinizdir. Size bir görüşürüz.